Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu birbirinden güzel olan elbiseleri açacağız. Bu sette evde açılmayı bekleyen diğer setlerden biri. Bugün açacağım inşallah. Bayağı renkli, cıvıl cıvıl kıyafetler. Hepsini ayrı ayrı çok beğendim. Şimdi bebeğin üstünde göstereceğim. Tabii önce paketten çıkaralım. Bebeğimiz bu şekil. Yani yine sarı saçlı mavi gözlü. Klasik bir Barbie çıktı setin içinden. Kıyafeti böyle. Ayakkabısı da bu şekil. En sevdiğim parçayla başlıyorum. Böyle bir tane eşofman var rengarenk. Böyle renk uyumu çok güzel. Ama bir sorunu var. Böyle bir deliği var minik. Pakette çıkarırken galiba oldu. Neyse. İlk kıyafetimiz böyle. Evden bir tişörtle kombinledim. Bence çok yakıştı bebeğimize. Arkadan da böyle görünüyor. Diğer kıyafetimize geçelim. Bu da böyle bir kıyafet. Böyle kolları sarı. Elbise mavi. Üstünde de böyle beyaz beyaz çiçekler var. Bence çok güzel bir deseni var. Her bebeğe de yakışır. Tam böyle yazlık cıvıl cıvıl bir elbise. Evet, diğer elbisemiz de bebekte böyle durdu. Bence çok yakıştı. Ben aslında kendi bebeğine giydirecektim bu elbiseyi ama o eklemli olmadığı için çok zor olurdu. O yüzden Yasmin'e giydirdim. Arkası böyle açık. Gayet güzel, yazlık, günlük giyilebilir bir elbise. Geçelim bu takıma. Bu sette en çok beğendiğim kıyafet bunlar oldu. Niye bilmiyorum. Çok günlük mü böyle? Çok beğendim bu şortu ondan herhalde. Böyle bir üstüm de hiç yoktu. Böyle strapless hiç olmamıştı. Bence ondan çok beğendim. Şortun beli lastikli. Bu üst de lastikli. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Çok yakıştı. Ama üstü giydirmesi o kadar zor oldu ki. Aynı zamanda setten çıkan kolyeyi de boynuna taktım. Eski Barbie kıyafetlerine göre yeni çıkan kıyafetler biraz daha kalitesiz oluyor gibi. Çünkü giydirirken fark ettim.
Böyle buraların dikişleri hemen açıldı. Beyaz beyaz şeyler çıktı. Ondan sonra şortun dikimi de pek güzel değil. Önceki şortlara göre. Ama yine de çok güzel. Çok güzel bir kombin. Çok beğendim. Bunu seve seve giydiririm. Bu şeker elbiseye geçelim. Bu elbiseyi gerçekten çok beğendim. Hani diğer elbiselerden çok daha farklı olarak. Çünkü benim en sevdiğim renk mor. Ve morun en güzel tonlarından yapılmış. Bu elbiseyi çok seve seve giydiririm. Ayrı bir yeri oluşur mutlaka bende. Bu elbiseyi de çok beğendim. Ama bu bence beyaz tenli bir bebekte daha güzel durabilir. Yani benim düşüncem. Altı böyle çapraz kesim. Üstü de böyle bu şekil. Arkası bu şekil. Çıt çıtı yok. Lastikli. Geçelim bu üste. Bu üst üstten bağlamalı. Arkası bu şekil çıt çıtlı. Deseni çok güzel. Papatyaları çok tatlı. Bu kombin de böyle oldu. Yani üstünü beğendim ama eteğin yapısını pek beğenemedim. Yani niye bilmiyorum. Herhalde buralar lastikli, biraz fazla şey durdu. Kaba durdu. Bana göre. Onun dışında bluz güzel gayet. Bluzun arkası da böyle duruyor. Gel de onca setin içinde beni bul. Yamuk kesmişler. Neyse ya, modadır. Bu elbiseyi, bu etekle tişörtü de böyle durdu. Eteğini çok beğendim. Çok güzel durdu. Tişörtü de beğendim. Keşke yamuk kesilmeseymiş. Ama olsun. Tişörtün arkası çıt çıtlı, eteğin ise lastikli. Bu minnoş etekle devam ediyoruz. Buna evdeki üstlerden bir tane giydireceğim. Çünkü paketin içinden çıkmadı buna. Böyle çok tatlı yazlık bir kombin oluşturdum. Bence bu etek de çok güzel bir etek. Hatta ben pakette gördüğümden daha çok beğendim bebeğin üstünde. Geçelim ayakkabılara. Bu ayakkabılar böyle durdu. Setin içinden çıkan ayakkabılar. Setin içinden böyle hasır görünümlü bir çanta çıktı. Bebeğin böyle pembe ayakkabıları var. Bu arkası fırfırlı, önü ise bağcıklı olan ayakkabılarımız var. Böyle bir çanta, dosya, artık ne derseniz böyle bir şey var. Ve içine eşya koyulabiliyor. Bayağı detaylı. Bir adet boyuna takmalık bir fotoğraf makinesi var.
Çıkıt. Önden kundura ayakkabısına benziyor. Arkadan da böyle topuklu. Bayağı detaylı. 3 adet tacımız var. Biri böyle üstten düğüm atılmış gibi görünen bir taç. Birinin üstünde böyle çok tatlı bir fiyonk var. Ve böyle gold inci detaylı bir tacı var. İlk tacımız kafasında böyle durdu Barbie'nin. Bu biraz sert yapılmış. Bebeğin kafasına taktığım zaman arkaya götürmeden önce bebeğin yüzü böyle oldu. Sonra düzeldi. Bu da böyle duruyor. Ve benim en beğendiğim bu çok tatlı, bu fiyonku falan. Onu çok beğendim ama keşke rengi biraz daha farklı olsaymış. Çünkü benim bu renkte hiç elbisem yok. Beyaz da olsa hepsine takılırdım mesela. Böyle mor çiçekli bir gözlük var. Böyle yeşil boyunluk bir kolye var. Bunu biraz önce bebeğin üstüne takmıştım. Böyle sarı bir kolye var. Bebeğin üstünde böyle duruyor. Böyle mavi yıldızlı bir kolye var. Kolyelerden devam ediyorum. Bir de böyle son olarak pembe bir kolye var. Bu da bebeğin üstünde bu şekil duruyor. Böyle mor bir bileklik var. Böyle şeffaf minik bir çanta var. Elden tutulmalı. Böyle mavi bir cüzdan var. Son olarak böyle bir kemer var ama çok geniş. En başa ayarladığım halde çok geniş durdu. Pek kullanacağımı sanmıyorum. Ama şöyle bir göstereyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.